Merhaba arkadaşlar. Bu videoda kumandalara zam geldikten sonra biz de bir kumanda arayışına girdik maalesef. O kadar yüksek rakamlar ki satarken verdiğimiz fiyatlara biraz biz de tedirgin oluyoruz artık. Her şey malum arttığı için kurdan dolayı. Bir yerden, hatta ünlü bir siteden orijinal diye kumanda sipariş verdik. Gördüğünüz gibi kumanda bu. Şimdi bunu ilk önce inceleyeceğim. Farkı göstereceğim. Şimdi orijinal gelen kumanda aynen şöyle barkoda kadar koymuş vatandaş. Bu şekilde çıkarttığınız zaman parlak piyano kasa yapmış. Şuralarda iz var. Pil kapağına kadar yani her şeyi orijinal gibi duruyor. Ama farkını dersen tuşların basma farkı, tuşların yıpranma farkı. Sonra şimdi şöyle düşün. Şu sesi duyuyorsunuzdur. Şimdi ben size, bu da orijinal kumanda. Bunda bu sesi duymuyorsunuz. Şimdi bunlar da genelinde işte kalitesi olanlar da özellikle P artı tuşuna bastığınız zaman televizyon birden fazla kanal çarpar ve daha dayanıksız oluyor. Kasa olarak zaten elinize aldığınız zaman ya ağırlığı bırakın, şu plastik kalitesi pil kapağından bile hissedebiliyorsunuz. Yani bu orijinal diye gelmiş. Kesinlikle orijinal değil. Kutusuna kadar ama adamlar görselini orijinal yapmışlar. Şimdi iç farkını göstereceğim. Şimdi bu da başka bir yine aynı yan sanayi üretim bir kol şey kumanda. Bize daha önce gelmiş. Şimdi şu yan sanayi içini görüyorsunuz. Şöyle özellikle buraya koyuyorum. Bu da orijinali. Şimdi orijinal kumandamızın içi. Şimdi iç fark olarak zaten bunlar sessiz buton. Entegresi daha büyük. Şu devre kalitesi daha iyi tabii ki. Şimdi bunun yan sanayide de gördüğünüz gibi şunlar yani basit şeylerden kullanmışlar. Küçük bir entegre, buna program kopyalanıyor. Bu şekilde yapmışlar. Tabii bunda kararsızlıklar, işte birden fazla tuşa basmalar ve kısa ömür olarak daha kısa oluyor. Yani bu sebepten dolayı maalesef yan sanayi kumandaları orijinal diye aldığınız zaman mutlaka kalitesine bakın. Fiyat aldatmasın sizi. Biz pahalı olanı aldık özellikle. Yani dedik ki bizim aldığımızdan daha uygun ama satarken en azından bir rekabet yapabiliriz. O da yok. Yani kumanda ya da diğer muadil ürünlerde, kollarda da oluyor, PlayStation kollarında da mutlaka orijinalini, kesin orijinal servis ya da orijinal garantisi veren yerlerden alın. Arada ömür farkı çok. Tuş takımı silinmesi, siz bu kumandayı 3-4 yıl kullanacağınız garantiyken bunu kimse bu garantiyi veremez. Biz ama verebiliyoruz. İşte orijinal olduğu zaman bilginiz olsun.